Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Cuma videomuza 750 beğeni gelirse cumartesi videosunu çekeceğiz demiştik. Şu anda saat 1, daha maçlara çok var ve şu anda 680-700 arası bir beğenimiz zaten olduğuna göre o 750'yi her türlü buluruz diyoruz ve cumartesi videomuzda devam ediyoruz. Cumartesi videomuzda beklentimiz neydi? 1000 beğeni istiyoruz dedik. Pazarı da çekeceğiz dedik. Onu da yapacağınızdan aslında hiç şüphem yok. O yüzden kısacık bir videoyu durduralım hemen. O beğeni butonuna basalım. Onun ardından da abone ol ve bildirimleri aç diyelim. Bildirimleri açmak ne işe yarıyor onu söylemiştik zaten. Mesela şu anda cuma ve cumartesi kombinelerinizi bile yapabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız oranlar daha yüksek olacak. Maçlara yakın saatlerde bu oranları kesinlikle alamazsınız. Çok maç var. Hazırsanız başlayalım. Ligimizde 3 tane maç var. 3'ünü de alalım bir kere. Erken saatte olduğu için ilk maçımız olan Giresunspor Çaykur Rizespor maçıyla başlayalım ve çok da riskli bir oranla başlayalım. Bu orana tabi abanmayacağız. Az para atacağız ama keyfini sürelim. Zaten erken saat maçı. Ondan sonra Premier Ligimiz var, Fransa var, İtalya var, Championship var. Bir sürü lige değineceğiz zaten ama bu maçta böyle bir tadımlık 5 lira 10 lira gibi bir şeyler atıp bu oranı kovalayabiliriz. Oranımız neydi? İlk yarı en çok korneri Çaykur Rizespor kullanır. Bunun oranı başlı başına 2.80 arkadaşlar. Bu oranı niye verdim? Şimdi Çaykur Rizespor'un son maçlarına bakıyoruz. Bir tanesi Galatasaray maçı ki Galatasaray ligde en çok korner kullanan takımlardan bir tanesi. Bunu biliyoruz ve haftalardır Galatasaray maçlarında zaten korner üstlerden kazanıyoruz. Ama son Çaykur Rizespor Galatasaray maçında bile Çaykur Rizespor'un 6 tane korner kullandığını ve Galatasaray'dan da aynı sayıda kornerin çıktığını söylememiz lazım. Ya da başka bir örnek verelim. Başakşehir maçında da 3 tane Çaykur Rize'den bir tane Başakşehir'den korner görmüştük. Ya da başka bir örnek verelim. Adana Demirspor Çaykur Rizespor maçında ki Adana Demirspor'dan aslında bu sene kornerleri göreceğiz. Adana Demirspor 5 tane korner kullanırken Çaykur Rizespor 12 tane korner kullanmıştı. Tabi örnekleri çoğaltabiliriz ama kimsenin kimseye böyle 2.80 bir oranı bedavaya da vermediğini unutmamamız lazım deyip geçelim Sivasspor Antalyaspor maçına. Bu karşılaşmada da 8.5 üstü korner tercihini alabiliriz ama 9.5 üstü korner bile riskli olabilir. 8.5 üstünün oranı başlı başına zaten 1.53 ama bunu tekten almayacağız. Bunu bir Süper Lig kombinesi haline getireceğiz. Kombinemizin ikinci maçı da Adana Demirspor Yeni Malatyaspor maçı olacak. Şumudika'nın Yeni Malatyaspor'un başına geldiğini hatırlatmamız lazım. Bu çok önemli bir detay. Şumudika'nın oynattığı futbolda kornerlerin ana atak tercihlerinden biri olduğunu geçen seneki Gaziantep maçlarından aslında hatırlayabiliriz. Aynı zamanda deplasmanda geriye düşse dahi yenilgiyi kabul etmeyen bir teknik adam olması ve takımına da bunu aşılıyor olması sebebiyle kornerlere çok daha rahat yönelebiliriz. Yani bir Adana Demirspor golünden sonra yoğun bir Gaziantep baskısı görebiliriz ya da geç gelecek goller zaten bize kornerleri getirecektir. Maçta Adana Demirspor'un 5 tane korner, Gaziantep'in de 6 tane korner kullanacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada 8.5 üstü kornerin oranı 1.41. Bunu da Sivasspor maçının 8.5 üstüyle birleştirirsek ikisinden 2.15 gibi bir oran alıyoruz. Tabi maça 46'larımıza da önerim tekten 10.5 korner alınabilir olacak. Ha buna tabi ufak meblağlarda atmamız gerekiyor ama denenir mi? Denenir. Geçelim Aristokrat Ligimize. İngiltere Premier Lig'de Watford Evinde Liverpool'u ağırlayacak. Klopp'un geçen seneden Watford'dan alması gereken bir intikamı var. Çünkü son maçlarında Watford'a 3-0 kaybetmişlerdi ki şampiyonluk yolunda bir maçı bile kaybetmek İngiltere Premier Lig'de gerçekten çok önemli. Dolayısıyla bu maçta ilk yarıda yoğun bir Liverpool baskı göreceğimizden hiç şüphem yok. Ama ilk yarı Liverpool en çok korneri kullanır tercihin oranı en fazla 1.25-1.30 arasında bir orandır. Ne yapalım? Biraz riskleyelim. Çünkü ben sadece Liverpool'dan bile ilk yarıda 5 tane korner alabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 4.5 üstü korner tercihi bu maçta alınabilir. Oranı 1.51, bence denemeye değer. Bir maçımız daha var, ona geçelim. Aston Villa Wolverhampton karşılaşması. Bu karşılaşmada da en çok korneri, yani maç genelinde en çok korneri Aston Villa'nın kullanacağını düşünüyorum. Çünkü Wolverhampton'ın teknik direktör Bruno Lage geldikten sonra gerçekten bir korner takımı olmadığı çok aşikar hale geldi. Yani Traore olsa da olmasa da bir şekilde Wolverhampton'dan korner alamıyoruz. Ama Aston Villa'ya baktığımız zaman Aston Villa standart bir korner takımı oldu. Hiç değişmedi aslında. Tabii Jack Grealish vardı geçen sene, daha çok korner alıyorduk ama şimdi de hala kornerler devam ediyor. Bu sebeple en çok korneri Aston Villa kullanır. Bu maçta tercih edilebilir. Ve bu maçın korneriyle de Liverpool kornerini birleştirirsek bunlardan da 2.30 bandında bir oran alıyoruz. İngiltere Premier Lig'den çıkamıyoruz çünkü bir maçımız daha var. Southampton Leeds United mücadelesine değinelim. Bu karşılaşmada takımın beyni ve duran top ustası olan Ward-Prowse cezalı arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Çünkü kornerleri de, duran topları yani free kickleri de, penaltıları da Ward-Prowse kullanıyor ki geçen Chelsea maçında zaten penaltıdan da bir gol atmıştı. Ama aynı Chelsea maçında Jorginho'ya yaptığı çok sert müdahaleyle kırmızı kart gördüğü için oyun dışında kaldı. Bir tane dikkat etmemiz gereken detay var. Leeds United tarafında Rafinha oynayacak mı, oynamayacak mı? Oynamayacaksa zaten buraya kadar olan kısmı veya bundan sonra anlatacaklarımızı boşa anlatmış oluyoruz. Eğer Rafinha oynayacak olursa ilk yarıda en çok korneri Leeds United kullanır, tercih edilebilir. Aksi halde hiç oynanmaz. Ama oynuyorsa başlı başına bu söylediğimin 1.95 oranı var. Rafinha varsa bunu deneyebiliriz diyelim. Geçelim Fransa'ya. Fransa'dan bugün bir kart kuponu yapalım. Clermont-Lille maçıyla başlayalım. Bu maçı Eric Wattellier yönetecek ve bu adamın maç başı kart ortalaması tam 4. Clermont tarafından yaklaşık 3 ve geride olursa özellikle Lille tarafından da 2 beklediğim için bu maçta 3.5 üstü kart denenebilir. Bir maçımız daha vardı ki o da bir gece mücadelesi ve gerçekten sert bir mücadele olacağını düşünüyorum. Lyon Monaco ile karşılaşacak. Aslında hakeme bakmadan beklediğim kart sayısı 5. Ama yine de maçın hakemi Amaury Deloru'dan bahsedelim. Bu arkadaş da maç başına ortalama 6 tane kart gösteriyor. Zaten maçımız sert bir maç. 4.5 üstü kart da açık olacaktır. Bence denenir. Ama zorlamak istiyorsanız 5.5 üstü kart bile tekli kuponlara tercih edilebilir diyelim. Hatta bunların ikisinde bir kombine yapalım. Yani Monaco maçında 4.5 üstü kart ve Lille maçında 3.5 üstü kartı kombinleyelim arkadaşlar diyelim. La Liga'mız vardı. La Liga'yı transit geçiyoruz. Aslında bizi düzenli izleyenler La Liga'yı niye transit geçtiğimizi biliyorlar ama çok kısa bahsedeyim. Özge ile La Liga programı yapıyoruz arkadaşlar. Değerli Telegram adminimiz, sürekli görüyorsunuz. Gece kuponlarıyla gülüyorsunuz. Özge ile beraber La Liga bülteni yapıyoruz. La Liga'da oynanacak maçların kartlarını, kornerlerini, taraf tercihlerini hepsini Apayrı bir programda ele alıyoruz. Onu da muhtemelen yarın sabah paylaşacağız diye düşünüyorum. Lütfen onu da kaçırmayın diyelim. Geçelim Bundesliga'ya. Bundesliga'da Borussia Dortmund Mainz karşılaşması var. Bu karşılaşmada muhtemelen zaten Giovanni Reyna ve Moukoko hariç eksiği olmayan Dortmund tarafından başlı başına 7 tane korner alacağımızı düşünüyorum. Öte yandan Mainz tarafından da 3 veya 4 korner alırsak maç 11 kornerle sonuçlanacaktır. Ama 8.5 üstü korner baremi açık. Oranı da 1.47. Hiç zorlamaya gerek yok. Bu 1.47'yi alalım. Bunun yanına da Eintracht Frankfurt Hertha Berlin karşılaşmasının kornerini alırız ki bence bu maçta en aşağı 10 tane korner çıkacak. Bunda da 8.5 üstü korner barajı zaten açık. 1.40 oranı var. Bunların ikisini birleştirirsek de 2.05 gibi bir oran alıyoruz. Bence daha fazla da zarar vermeyelim. 2.05 oranımızı alalım. Bereket versin diyelim. Geçelim İtalya Serie A'ya. İtalya Serie A'dan da bir tane kombine patlatırız ama bu arada bir şey daha söyleyeyim. Biraz önce değindiğimiz Eintracht Frankfurt maçında isteyenler 9.5 üstü korneri veya 10.5 üstü korneri bile değerlendirebilirler. Döndük İtalya'ya tekrar. Serie A'da gerçekten çok can yakabilecek, yani taraflarına gidersek gerçekten canımızın yanabileceği iki tane maç var arkadaşlar. Yani korner ve kart tercihleri aslında bu maçlarda bizi kurtarabilir diyebiliriz. Bu karşılaşmalardan bir tanesi Lazio ile Inter arasında oynanacak ve bence maçın adı bile yeter. Tarafa girelim desen son maçı Inter kazandı. Bir önceki maçları berabere bitti. Ondan bir önceki maçı da Lazio kazandı. Yani aralarında oynadıkları son 3 maçta 3 farklı taraf tercihi çıktı. Peki maça ne alalım? Şimdi belki de hadi canım diyenler olacaktır ama bu maça 10.5 altı korner alalım dostlar. Peki neden? Çünkü bu maçta bir gol olursa ki o gol olacaktır zaten. Kim atarsa atsın atan takım maçı soğutacaktır. Yani düzenli savunma hattında paslaşmalar, orta sahada top çevirmeler, defalarca bunları göreceğiz. Yani riskli midir? Tabii maçın adına baktığında daha risklidir. Korner çıkar, o bir sürü çıkar dersin. Ama bence 10.5 altı kornerle sonuçlanacaktır. Bunun oranı 1.44. Tabii bunu yalnız bırakmayız. Bir maçımız daha var. Onu da alalım. Milan Hellas Verona ile karşılaşacak. Hellas Verona'yı haftalardır takip ediyoruz. Hatta maçlarına da oynuyoruz. Hellas Verona oynadığı maçlarda korkunç bir şekilde tempolu oynuyor arkadaşlar. Karşısında da Milan var. Milan tarafına baktığımızda da Milan da zaten tempoyu seven bir takım. Özellikle evinde Hellas Verona'yı yenmek isteyecek bir takım. Dolayısıyla bu maçta çok fazla pozisyon göreceğiz. Ceza sahası dışından şutlar göreceğiz. Bu şutlar, bu pozisyonlarda bize neyi verecek? 9.5 üstü korneri verecek. 9.5 üstü kornerin oranı da bu maçta 1.57. Bunu da hatta Lazio maçıyla birleştirebiliriz. Yani bir tane korner alt, bir tane korner üst tercihi yaptık. Riskli mi? Tabii ki riskli. Ama denenir mi? Bence denenir. Ha bu arada şunu belirteyim. Videoda bahsettiğim ve bundan sonra da bahsedeceğim kuponlar arasında en riskli kupon bu olacaktır diyoruz ve geçelim alternatif liglerimize. Önce bereketli Hollanda topraklarına gidelim. Çünkü Hollanda'dan gerçekten çok fazla goller alabiliyoruz. Feyenoord sahasında Waalwijk'ı ağırlayacak. Maçın üst tercihine bakıyoruz. 2.5 üstüne bakıyoruz. Hiçbir oran alamıyoruz neredeyse.
Zaten üst tercih almamızın sebebi aslında Feyenoord'dan 3 tane gol beklememiz olacak. Ev sahibi 2.5 üstün oranı 1.52. Bunu bir kere cebimize koyalım. Gerçi cebimize koyduğumuz zaman da baktığın zaman istediğin gol oranı gerçekten fazla. Yani bir taraftan sadece 3 tane gol istiyorsun. Hani cebimizi rahatsız edebilecek bir oran ama bence gelecektir. Bir maçımız daha var. Bunda da aynı riski alacağız. PSV Zwolle'le karşılaşacak. Bu maçta da PSV'den 3 tane gol isteyeceğiz. Güzel de bir istatistik verelim. Aralarında oynadıkları son 5 maçta PSV hep 3'ten fazla gol attı. Hatta son 10 maçın 7 tanesinde PSV tam 4 gol attı. Bence bu maçta 4-0 bitecektir diye düşünüyorum. Bu maçın ev sahibi 2.5 üstün oranı da 1.54. Bunu da alırsak bir de ceptekini çıkartırsak Hollanda kombinemizi de tamamlamış oluyoruz. Feyenoord 3 gol atar, PSV 3 gol atar tercihleri, ikisini birleştirince 2.43 gibi bir oran alıyoruz. İşimiz daha bitmedi. Geçelim Belçika'ya. Belçika'da zaten bir tane hazır maçımız var. Yani bizi izleyen herkes biliyor ki bu maçı alacaklar, bu maçın 2.5 üstünü deneyecekler ve kombinelerinde kullanacaklar. Zulte Waregem Antwerp'le karşılaşacak. 2.5 üstün oranı 1.35. Bunu cebe aldık. Geçelim hemen ikinci maçımıza. Standard Liège OH Leuven'le karşılaşacak. Bu mücadelede de aslında Standard Liège'in artık o kötü gidişine bir dur diyeceğini düşünüyorum. Çünkü Standard Liège aslında Belçika Ligi'nin başat takımlarından bir tanesidir. Ama yine de kötü gittikleri için o kadar güvenemiyoruz. Bir de karşılarında öyle bir takım var ki Belçika Lig 1'de oynadığı 10 maçın 6 tanesinde berabere kaldılar. Beklentim aslında 2-1. Ama 1-1'i de alalım, 2-0'ı da yanımıza alalım ve bu karşılaşmada 2-3 gol tercihini yapalım. Bence 2-3 gol tercihi de bizim canımızı yakmaz ve üzmez diye düşünüyorum. Oranı da müthiş, 1.80 gibi bir oran vermişler. Yani 2-3 gol beklemiyorlar ama ben bekliyorum açıkçası. Bu 1.80'i de Zulte maçı ile birleştirirsek, yani Zulte maçının 2.5 üstünü alırsak ki Zulte maçlarında şimdiye kadar 2.5 üstler 10'da 8, yani %80 oranında 2.5 üstü bitti. Bunların ikisini birleştirip 2.43'ümüzü de alalım. Biraz da Championship yapalım. Buradan da iki tane maç aldık. Bunlardan bir tanesi Bristol City Bournemouth mücadelesi. Bristol City'yi anlamak gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü şu anda deplasmanda Championship'te lider olan bir takımdan bahsediyoruz. Peki neden 9. sıradalar? Yani düşünsene, deplasman lideri bu takım ama 9. sırada. Çünkü evlerinde oynadıkları 5 maçta 4 puanları var. Onların hepsi de zaten beraberlik ve galibiyetleri hiç yok. Bournemouth tarafına gelince zaten defalarca söyledim. Bu sene Championship'te şampiyonluk adayım Bournemouth. Çok önemli 3 tane silahşörümüz var. Bunlardan bir tanesi Dominic Solanke. Biri yine neredeyse onun kadar başarılı olan Philip Billing ve en önemlisi de bu takımın şu ana kadar Championship'te yenilmemesinin en önemli sebebi olan Scott Parker. Ve Bournemouth'un deplasman karnesine bakarsak da deplasmanda oynadığı 5 maçta 3 tane galibiyet, 2 tane beraberlikleri var ve mağlubiyetleri hiç yok. Şimdi maça ne dersin diye sorarsanız muhtemel beklentim 2-1 ama 1-1 olma ihtimali de var. Çünkü Bristol evinde şu ana kadar hiç kazanamamış olsa da çok zor gol yiyor. Tabii umarım 2-1 biter. Umarım Bournemouth kazanır veya 2-0 biter hatta, çünkü 2-3 gol tercihinde bu da bize yarıyor. Ama gerçekten zor bir maç olacaktır. Bence 2-3 gol bu maçta kaçış yolu olacaktır. Oranı da 1.69 ki bu oran yurt dışında aşağı yukarı 2'lere varıyor arkadaşlar. Yani yurt dışında izleyen arkadaşlar bu maçı tekten de alabilirler. Ama tabii yurt içinde tam bizim için yeterli bir oran olmayacaktır. O yüzden bunu birleştireceğimiz maçımıza geçelim. Fulham Queen's Park Rangers'la karşılaşacak. Maçı gördük tabii, ne diyeceğiz? Maç sonucu 1. Fulham kazanır. Değil. Queen's Park Rangers bir gol atar abi. Orana bakmadım ama alacağımız oran yaklaşık 1.30-1.35 aralığındadır. Yani QPR şu anda bildiğin Championship'in bug'ı gibi ya. Adamlar her maçta en kötü bir gol atıyorlar. Muhtemel hatta çoğunda da yeniliyorlar. Mesela bunlara örnek West Bromwich mücadelesi var. Gol attılar ama yenildiler. Bournemouth mücadelesi var. Gol attılar, yenildiler. Middlesbrough mücadelesi var. Onda yendiler de bir sürü gol attılar. Gibi gibi türevleri var ama her maçta atıyorlar. Şu ana kadar 5 maç yaptılar deplasmanda. Hepsinde attılar. Fulham'a da atarlar bence. Oranı nedir demiştik? Yaklaşık 1.30-1.35'tir demiştik. Bunu da Bournemouth mücadelesinin 2-3 golüyle birleştirirsek bunların ikisinden de 2.20 bandında bir oran alırız arkadaşlar. Bir de bonus yapalım. Neden sonuç ilişkisine dayandırmadan Rusya'dan kornerler verelim. Biliyorsunuz Rusya kornerlerinde çakılı bir şekilde iyi gidiyoruz. Tek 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 genelde alıyoruz. Arsenal Tula ile Zenit oynayacaklar. Bu karşılaşmada 10.5 altı korner çıkacaktır. Yine ufak bir neden diye sunarsak Zenit'ten belki kornerler alabiliriz ama karşı taraftan çok fazla korner çıkacağını düşünmüyorum. Bir de Moskova derbisi var. Bunda da 8.5 üstü korner çıkar diyelim ve biri tekli toplamda 10 tane kombine paylaştık arkadaşlar. Ve bunların hepsi en az 2 oranlı. Çok maç anlattık. Minimum vaktinizi almaya çalıştık. Artık o beğeni butonu, yorumlar gerçekten böyle uçsun gitsin istiyorum. Bunun için de gerçekten sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Abone olmayanlar bence zamanı geldi. Artık abone olup bildirimleri açmalısınız. Herkes kendine çok iyi baksın. Bu sefer beğenmeyen bedduası yapmıyorum çünkü gerçekten bu kadar kombineye, bu kadar maça o beğeni butonunun kırılacağını düşünüyorum. Muhteşem bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Eyvallah.